Rüstem abi, Mesut yok mu?
Bir arkadaşına gitti. Yerine ben bakıyorum.
Anladım. Burada kumanda. Buradaymış, tamam. Abicim ya bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi şuraya geçip bir şeyler izlemem lazım. Mümkünse rahatsız edilmek istemiyorum.
Onlar ne Muratçım?
Bunlar sen yabancı değilsin Rüstem abi, gel. Ben yönetmenliğe başlıyorum hem de bizim dizide.
Allah Allah. Var mı senin yönetmenlik?
Yani var tabii abi. Sonuçta yıllardır aktörlük yapıyoruz yani. Dizi dediğin nedir ki? Mesela sen şimdi bana bir tane elmayı anlat. Ben onu gözümde canlandırabiliyorum biliyor musun? Hem de her açıdan. Böyle böyle böyle. Misal elma deyince aklına ne geliyor? Amasya. Değil işte, günah. Çık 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 çık. MC1, MC2. Niye olmasın abi? Michel Gondry oluyor da Murat Cemcir niye olmasın ya? Zamanında benim Movie Maker'la altına müzik döşeyip klip yapmışlığım var aşkına, aşkıma. Eserlerinden bir tanesinin ismi Esirinim.
Esirdim yoluna, serpildim ben sana.
Öbürü konuşamıyor.
Peki bunlar ne?
Bunlar şey abi ya, şimdi aktörlük kolay işte, yönetmenlik birazcık zor. O konuda birazcık hamım. O yüzden ben bu klasikleri tekrardan aldım, gözden geçireceğim. Yönetmenlik gözüm gelişsin diye aldım yani. İşte Kubrick'tir, Welles'tir, Jarmusch'tur, Bergman'dır, Erksan'dır, Alexander, <laughs> Sensalan'dır. <laughs> Rahmetli Sylvia Kristel'in hayranıydım ya. Allah ne verdiyse girişeceğiz abi.
Sen olmuşsun Muratçım. Hocam mı diyelim yoksa sana artık ha?
İnşallah yarından sonra Rüstem abi.
Yapım kabul etti mi? Sen mi çekeceksin yarın?
Yapımcının haberi yok abi. Ahmet gider yaptı, o gelir yapacak birazdan. Dönecek yani. O döndükten sonra halledeceğiz. Konuşmamız lazım. Benim çalışmam lazım abi. Oyalıyorsun beni ya. Ben şuraya geçeyim, çalışmaya devam edeyim. Çünkü yapımcının karşısına çıkacağız. Sürpriz yapacağız.
Hadi sen geç şöyle otur. Kahven de çayın da benden.
Abi olur mu öyle şey Rüstem abi? Lütfen ya, ben kendim alırım.
Yahu yönetmen olacaksın artık Muratçığım. Biraz havaya gir. Hadi.
Estağfurullah abi. O zaman orta şekerli bir tane Türk kahvesi istiyorum. Damla sakızlı yanına bir tane lokum koyuyorsun Rüstem. Öğreniyorsun bunları. Hadi. Hadi abisi. Hadi.
Gitti geri. Bir de lokum istiyor.
Jag är döden.
Kommer du för att hämta mig?
Jag har redan länge gått vid din sida.
Fıtı fıtı fıtı.
Det vet jag.
Är du beredd?
Min kropp är rädd. Inte jag själv.
Ne güzel film be. Ha?
Rüstem repo verdim bugün de hadi. Evli evine köylü köyüne.
Vänta ett ögonblick.
Efendim? Murat uyan uyan.
Alla.
Ya uyku yok abi ya. Film seyrediyorum ya. Sen ne zaman geldin?
Horlaman bütün mahalleyi tuttu. Uyumuyormuş. Polis geldi şikayet var diye.
Jag har sett det på målningar och hört det visa.
Zor ikna ettim.
Yok abi, nereden çıkarıyorsun ne uykusu ya? İçim geçmiştir.
Du kan ändå inte vara skickligare än jag.
Ha iyi. İyi. İyi işi geçmeler sana.
Rüstem abi.
Abi gözünü seveyim kimseye söyleme bak. Uyumak falan yok. Vallahi billahi bak nereden çıkartıyorsun abi ya? Uyku falan yok abicim, uyumuyordum ben. Yani Murat Cemcir film izlerken uyudu hiç hoş değil. Yanlış olur beni bitirir abi. Lütfen kimseye söyleme.
Tamam, tamam, tamam.
Uykumda da en iyi film ödülünü aldım ya la. Yönetmen olarak.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.